Gaziantep Nazım Gökçek Akademi'de yeni sezon kayıtlarımız başladı. 1998'den bu yana devam eden üstün eğitim anlayışıyla tüm sınav gruplarında öğrencilerin hedefe yönelik çalışmalarında yanındayız. Eşsiz ve geniş kampüsü, güler yüzlü, tecrübeli ve ilgili personeli, nezih ve ferah yatılı imkanları, 3 öğün gastronomi şehri Gaziantep mutfak lezzetlerinin sunulduğu, her öğrencinin farklı olduğu temelinde kişiye özgü öğrenme yöntemiyle birebir eğitim koçluğu sistemi, adım adım üniversite kazandırma programı, gözetimli etütleri, VIP akıllı sınıfları, her biri kendi alanında uzman, deneyimli ve başarı idealine sahip akademik kadrosu, özgün ve zengin içerikli yayınları,